Uzun bir aradan sonra bazı teknik sorunları düzeltip tekrardan karşınıza çıktım. Bu video sezon beşin on altıncı bölümü Koruma adlı bölümün analiz videosu olacak. Algoritmada yer alabilmem için like atıp yorum yapmanız çok önemli. Abone de olduysanız sizler için hazırladığım videomuza geçelim. Bölüme Kagami ve Layla sahnesiyle başlıyoruz. Hatırlarsanız mükemmellik bölümünün sonunda Layla Kagami ile en yakın arkadaş olmuştu. Ve ben dahil herkes bu dostluğun altındaki çıkar ilişkisini merak ederken çıkar ilişkisinin tohumları bu bölümde filiz verdi. Bu olaylar yaşanırken de ekibimiz, ekibi bilmeyenler için de Chloe, Sabrina ve Layla hariç tüm sınıf, Marinette ile Adrien'i bir araya getirmek için farklı bir plan uyguluyorlar ve şaşırmayacağınız üzere bu planda ters tepiyor. Daha sonrasında Bayan Tsurugi ve Gabriel duygu bölümünde gerçekleşen Elmasların Dansı etkinliği hakkında konuşuyorlar ve Bayan Tsurugi Gabriel'a neden acele ettiğini sorduğunda Gabriel ona kolunu gösteriyor ve Gabriel'in kolu gerçekten feci halde. Destruction bölümünde küçük bir izken bu hale gelmesi Gabriel'ın eninde sonunda öleceğini gösteriyor. Neyse, sonrasında Bayan Tsurugi Gabriel ile beraber Kagami ile Adrien'in konuşmasını dinliyorlar. Kagami ile Adrien ilk başta çiftmiş gibi konuşsalar da sonrasında Marinette konusu açılıyor ve bu da ebeveynlerin hoşuna gitmiyor. Devamında Bayan Tsurugi Gabriel'a oğlunun yönetiminin kendisinde olduğunu ve oğluna çeki düzen vermesini söylüyor. Ve olaylar burada patlak veriyor. Çünkü devamında Adrien mutlu mutlu Marinette'den bahsederken Gabriel tekrardan yüzünü oynatarak Adrien'a sözünü dinlettiriyor. Dolayısıyla da Adrien pikniğe davet ettiği Marinette'e gelmemesi gerektiğini söylüyor. Ve devamında ise olaylar daha da ilginçleşiyor. Çünkü Adrien Natalie'nin odasına geldiğinde ona babasının Marinette'le görüşme yasağı koyduğunu söylüyor ve Natalie kendi yüzünü oynatarak Adrien'i kendi sözünü dinlemesini sağlıyor. Dolayısıyla da Adrien Marinette'i tekrardan davet ediyor. Tabii ki de Gabriel bu duruma sinirleniyor. Ve tabii ki de bu olaya sebep olanın Natalie olduğunu kısa sürede anlıyor. Ve Natalie'ye kızmak için yanına gittiğinde Natalie ona güzel bir ayar verip gönderiyor. Ve bu olaylar arasında da Gabriel öfkesini Natalie'ye yansıtmıyor. Yani Gabriel'ın Natalie'ye karşı büyük bir saygısı ya da sevgisi var. Ayrıca iki tane yüzüğün de Adrien üzerinde etkili olması sizce de tuhaf değil mi? Bildiğiniz gibi ikiz yüzükler tek parça halinde de durabiliyor. Bu da demek oluyor ki Adrien'in tüyü ikisinin içerisinde de var. Peki o zaman Felix neden o yüzüğü almak için çabalamıştı? İşte bu da bize tek bir sonucu götürüyor. Aynı duygu bölümünde Felix'in de dediği gibi. Felix her şeyini Adrien'in özgür olabilmesi için yapıyor. Ve bu bölümden de bunun temeli atılmış. Marinette Adrien safhasında bütün bunlar gerçekleşirken Layla da Kagami'ye Marinette'e olan güvenini kırmak için zehirli yalanlarını kullanıp Kagami'yi manipüle ediyor ve Kagami buna inanıyor ve bu olayların arasında da Gabriel Layla'yı arayıp ona neden Adrien'i Marinette'den korumadığını soruyor. Layla kendisinin bir şey yapmasına gerek olmadığını, Kagami'nin kötü hissettiğini ve yakında Monarch tarafından akumalanacağını söylüyor ve daha sonrasında dediği oluyor, Kagami akumalanıyor. Hani duygu bölümünün sonunda Layla Gabriel'in gerçek kimliğini öğrenmişti ya, işte o gerçek kimliği bu şekilde çözmüş.
Ve tekrardan Adrien'la Marinette safhasına geri dönersek bu ikili tam öpüşecekleri esnada Riposte Prime geliyor. Ve bu elemanın gücü kılıcına değdirdiği insanı kaplumbağa kalkanının içerisine almak. Ancak iki tane zaafı var. İlki bir kalkan kullanıldığında ikincisi kullanılacak olursa ilk kalkan yok oluyor. İkincisi bu kalkan kara kediden tek yiyor. Devamında bu süper kötü de kaybediyor. Zeytinyağı sayesinde. Kulağa ne kadar saçma gelse de bölümün konusu süper kötü değil. Adrien, Kagami ve Marinette'in dostluğu. Sonrasında ise bitik halde olan Adrien ile Marinette öpüşmek istemiyorlar ve Marinette kendi evine gidiyor. Ve onun da devamında yani son sahnede Layla en yakın arkadaşım yalanını tekrar kullanarak tekrardan Kagami'yi manipüle ediyor. Kagami'cim ilki kaza, ikincisi hata, üçüncüsü tercihtir. Bilmem anlattım mı? Bölüm genel olarak tatmin ediciydi. Ve bu bölümden sonra Adrien his canavarı değil diyenlerin akıl sağlığından şüphe etmeliyiz. Çünkü gözümüze soktular. Ayrıca gelecekteki Monarch'ın namı değer Layla'nın temelleri de yavaş yavaş atılmaya başlanmış. Eğer bu bölümü duygu bölümünden önce izlemiş olsaydık daha fazla keyif alırdık. Çünkü bölümler kronolojik olarak yayınlandığında olaylar daha rahat oturuyor. Ancak şimdi olacak olayları önceden biliyoruz. Umarım Glob hatasından geri döner, bundan ders çıkarır ve bölümleri kronolojik olarak yayınlamaya başlar. Bölüm hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Mutlaka yorumlara yazın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.